Merhaba, Villa Han Exclusive projemizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde ruhsat aşamasına gelene kadar geçen teknik süreçten bahsedeceğim. İlk olarak uygulama projesi çizildi. Uygulama projesine onay alındıktan sonra statik proje eş zamanlı olarak çizilmeye başlandı. Statik projeye göre mimari projede tekrar revizyonlar yapıldı ve yeniden onaya sunuldu. Sonra eş zamanlı olarak mekanik, elektrik ve diğer projeler hazırlandı. Bunlara da onay aldıktan sonra ruhsat için gerekli hazırlıklara başlandı. Projemiz 200 metrekare üzerinde olduğu için kanun gereği bir yapı denetim firmasıyla anlaşmamız gerekiyordu. Anlaşmamızı yaptık. Tüm işlemlerin ardından metrekareye göre belediye harçları hesaplandı ve yatırıldı. Ödemelerin ardından dolaştırma evrakı dediğimiz bir evrak ilgili kurumlarca imza için götürüldü. Ardından ruhsat başvurumuzu yaptık. İncelemenin sonunda iş yeri teslim belgesiyle birlikte ruhsatımızı aldık. Ruhsat sonrası sahaya hazırlık için adımlar atıldı. Şantiyenin olmazsa olmazı elektrik ve su için abonelik başvuruları yapıldı. Şantiye sigorta dosyası açıldı. Bir İSG firmasıyla anlaşmaya varıldı. Kazı için ekip organize edildi. Demir ve beton için fiyat alındı, bağlantıları yapıldı. Laboratuvar firmasıyla beton ve demir numunelerinin alınması için anlaşmaya varıldı. Tüm bu hazırlıkların ardından 3. bölümde artık kazıya başlıyoruz. Adım adım inşaat sürecini paylaşacağım. Takipte kal.